Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Şu mübarek gecede Ya Rabbi toplandık, bulunduk Ya Rabbi. Şuradaki şu duamızı kabul eyle.
Amin.
Niyetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin şefaatine bizleri dahil eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'i dahil eyle Allah'ım. Şurada bulunan tüm öğrencilerimizin, tüm sevenlerimizin, şu Kur'an kursumuza yardım eden tüm hayır sahiplerinin işlerine hayır, bereket, ölmüşlerine rahmet eyle Allah'ım.
Amin.
Şu gecenin hürmetine, sabahlara kadar gözyaşı döken aşıklar hürmetine, İsmi Azam hürmetine, bebeler, kuzular hürmetine, şu anda Medine'nin nurlu kucağında ümmetini selamlayan Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine, şu gecenin hürmetine günahlarımızı affeyle Allah'ım.
Amin.
Kur'an kursunun taşında, tuzunda emeği geçen tüm hayır sahiplerine de Ya Rabbi işlerine hayır, bereket, ölmüşlerine rahmet eyle Allah'ım.
Amin.
Huzurunda bulunduğumuz Sümbül Efendi, Ramazan Efendi, Merkez Efendi, Eba Eyyub El Ensar, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerine Ya Rabbi bizim okumuş olduğumuz, talebelerimizin okumuş olduğu Kur'an-ı Kerimleri gönderiyoruz. Kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Onların şefaatlerini bizleri dahil eyle Allah'ım.
Amin.
Şurada amin diyen şu evlatlarımızın, öğrencilerimizin, hocalarımızın, ahirete göç edenlerin de ruhlarını gönderiyoruz. Kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Bugün Rahman'a tevdi kılınan Duran hocamızın da günahlarını affeyle. Kabrini pür nur eyle.
Amin.
Makamını cennet eyle Allah'ım. Şu gecenin hürmetine Peygamber Efendimizin şefaatini ona da dahil eyle Allah'ım.
Amin.
Hasreten şu Kur'an kursunun kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen bilhassa Mustafa hocamızın, bütün diğer üyelerimizin, dernek üyelerimizin, vakıf üyelerimizin hepsine, hayatta bulunanlara sıhhat, afiyet, geçmişlerine de rahmet eyle Allah'ım.
Amin.
Bütün ölmüşlerimizin ruhu için hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti, Kur'an kursumuzun bekası için, her türlü bela musibetten, fitneden, fesattan muhafaza olması için, dualarımızın kabulü, niyetlerimizin makbul olması için, Hacı İzzet dedemizin de geçmişlerinin ruhu için, hepimizin sıhhat ve selameti için Allah'ım Senin rızan için.
El Fatiha.